Arkadaşlar,
Merhaba Azra.
bugün ben hamurdan yılan yapıyorum. Aynı bunun gibi yapacağım.
Evet.
Hem de bir tane daha sizin gibi yapacağım.
Tamam, bir tane.
Sizin için de.
Hadi bakalım. Azra hamurdan yılan yapıyor arkadaşlar. Yılanlardan korkuyor musun Azra?
Korkuyorum.
Tehlikeli değil mi yılanlar? Ama bizimkisi hamurdan.
Evet. Ben bundan bir azıcık korkmam.
Nasıl ses çıkarıyor yılanlar? Ay çok korktum. Ay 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 ay. Hadi bakalım Azra yılan, kocaman bir yılan yapıyor.
Evet. Kuyruğunu incecik yapacağız. Şöyle.
Evet. Hadi devam et bakalım.
Böyle de ağzı olacak.
Evet, ağzını yapacaksın, kuyruğunu, beneklerini yapacaksın.
Beneklerini rengarenk yapacağım ama.
Tamam. Seviyor musun sen hamurla oynamayı?
Çok seviyorum.
Aferin.
Ahtapot da yapmıştık.
Evet, başka neler yapmayı düşünüyorsun Azra?
Bir.
Solucan mı yapacaksın? Salyangoz mu yapmayı düşünüyorsun?
Evet. Biraz az sonra
Evet.
tabii ki de oradan bir tane hamur alacağım. Ben onu karar vereceğim. Onu da böyle video çekeceğiz.
Tamam, olur. Ondan ne yapmayı düşünüyorsun?
Ondan böyle bir şey yapmak istiyorum.
Tamam. Haydi bakalım, önce yılanı bitirelim.
Sonra da diğer videomuza geçelim.
Tamam, olur.
Evet arkadaşlar, şimdi kuyruğunu incetiyoruz. İnce inceltelim kuyruğunu.
Ne kadar büyük oldu senin yılanın Azra öyle.
Seninkinden daha büyük oldu.
Evet, çok korktum ya.
Bence bu yavrusu olsun, bu da annesi olsun bence.
Tamam, olur.
Bayağı incelttik kuyruğunu.
Yeter mi o kadar?
Yeter şimdi.
Evet.
Bunlara geçelim.
İlk önce bunu.
Tamam. Ne yapacaksın onu? Beyaz hamurunu.
Yumuşacık bu da ya. Hepsine sim katmıştık değil mi?
Evet.
Tam yetti bitti. Yeni sim aldık sonra. Ama böyle.
Tamam. Beneklerini mi yapıyorsun üzerine?
Evet ama rengarenk.
Rengarenk mi yapacaksın? Tamam, olur.
Şöyle.
Evet.
Şimdi buna iki tane iki tane yapıyorum rengarenk beneklerini.
Tamam, olur. O yeşil renk mi?
Evet ama karıştırmıştık onu.
Tamam.
Bir tane daha yeşil almıştık.
Evet.
O yüzden içi dolu birazcık arkadaşlar. Şimdi buna. Buna da iki tane iki tane. Böyle olacak. Kuyruğu böyle kalacak.
Evet.
Kuyruğunu yapmak istemiyorum çünkü. Şimdi kahverenginden. Evet arkadaşlar.
Şimdi gözleri olacak Azra.
Ama benekleri bitmedi.
Bitmedi mi benekleri? Tamam.
Az kaldı hemen.
Tamam.
Şöyle biraz daha yapalım şimdi. Yeşil. Yeşil de bir tane. Yeşil de iki tane olacak.
Azra kocaman yılan yapıyor. Çok korktum.
Güzel oldu değil mi?
Evet, güzel oldu.
Seninkinden daha farklı oldu.
Şimdi neresi kaldı?
Tam gözleri. Gözlerine bunu yapacağım.
Tamam.
Rengarenk olmasın gözleri çünkü belli olmaz.
Tamam.
Böyle yapacağım beyaz. Ay gözü çok güzel oldu.
Ağızları.
Ağzını da yapalım. Şöyle.
Ağzında kırmızı.
Tamam.
Hop koyduk. Ağzını şöyle alalım. Ağzını göremedim şu anda. <laughs> Tamam.
Bitti mi yılanın Azra?
Evet.
Göster bakalım arkadaşlara.
Bakın arkadaşlar. Bu benim yılanım. Bu da annemin yılanı.
Çok güzel oldu.
Bye bye. Kanalımıza abone olmayı ve tintine basmayı unutmayın. Bye.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Tinteye bas.